Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Mahassine Marabat ve Cenk Torun'dan hayranları sosyal medyada yepyeni görüntüler paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Mahassine Marabat ve Cenk Torun'u sevenler videomuzu beğensin, bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca Mahassine Marabat ve Cenk Torun'u yeniden birlikte görmek isteyenler videomuzu beğensin ve yorum yazmayı unutmayalım. Bakalım Mahassine Marabat ve Cenk Torun'u yeniden birlikte görmek isteyen kaç kişiyiz? Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.